Organizasyon Vlog Part iki. yirmi kişilik bir masa ama ikiye ayırdık. Masa dekorumuz olacak. Burada bir sürpriz misafirler için olacak. Burada üçlü panolarımız. Sunucuyla konuştuk. Nereye nasıl yerleştireceğimize karar verdik. Biz hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Ben balonları monte ediyorum. Ekibimiz uçan balonları devamı getiriyorlar. Çok güzel renkler, tüm havaya uyacak şekilde. Birazcık güneşli kaldılar ama hiçbir şey olmadı. O yüzden güzel bir şekilde poşetlerde taşıma yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada ben hazırlıkları devam ediyorum. Üç rengimiz olacak. Kız çocuğun rengi kırmızı, erkek çocuk gelirse laciverti. O yüzden buradaki denge çok çok güzel olması gerekiyor. Ne bir renk daha fazla ne de, e, beyazı. O yüzden denge. Tüm dizaynı ben kafamdan tasarlıyorum. Grafik tasarımından, arka fondan, balon dizaynından hepsi benim kafamdan. Profesyonel bir şekilde sekiz senelik şirketiyim nihayetinde. Biraz güneşte kaldıkları için hem ben piştim hem balonlar pişti ama yapacak bir şey yok. Yaz dönemi geldi. Bakın bu kadar sıcakta balonlar nasıl, e, güzel bir şekilde duruyor. Tüm sırları eğitimlerimde paylaşıyorum arkadaşlar. Burada ben yaz olduğu için hemen zaman kaybetmeden jumboları yerleştireceğim ve minnoşları yerleştireceğim. Üzerine de sprey sıkacağım. Part üçte görüşürüz. Ben bir mola vereyim.